Yerel Doğa 67'den harika bir Devrek Ereğli Karayolu çekimleri ve bu çekimlerle sizleri baş başa bırakıyor. İyi seyirler diliyoruz. Videomuzun ortalarına doğru Devrek Ereğli Karayolu bilgilendirmesi yapılmaktadır. İyi seyirler.
Aramıza girmiş dağlar denizler, dağlar denizler. Gelemem diyorum, öf öf, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, örtülmüş izler. Duramam diyorum, öf öf, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun. Duramam diyorum, öf öf, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun. Sence bu sevgimiz oldu yaygara, oldu yaygara. Ne dertler bıraktın öf öf, hep sıra sıra. Sen yoksun ya böyle ıssız Ankara, sessiz Ankara. Gelemem diyorum.
Evet sevgili dostlar, neredeyiz? Devrek Ereğli yolu çalışmalarını yerinde izlemek ve görmek için gittik. Ben Deniz, yerel doğa uzmanı Ali Atar. Rotasız rehberi İsmail Güngör kardeşim Antalya'ya gitti. Ben Antalya'daki şelaleleri bir çekip geleyim, onlara bir görüp geleyim dedi. Tabii bu işin esprisi İsmail Güngör kardeşim çocuklarını görmeye gitti. Antalya'ya torunu ve çocuklarını görmeye gitti. Kendisi yolda, biz de 2 hafta sonra 4 Mart bir çekim yapmıştık. 4 Mart'tan sonra 18 Mart'ta güzel bir Devrek Ereğli yolu çalışmalarını yerinde inceleyelim ve görelim. Siz dostlara, siz gurbetçilerimize, siz takipçilerimize aktaralım ve sunalım dedik. Peki nedir Devrek Ereğli yolu çalışmaları, ne durumdadır? Ortaköy Çaylıoğlu arasına giremedik. Çok çamur vardı. Hasbeyler'de yoğun bir çalışma başlamış. Hasbeyler'in içinde bir bölüm hemen hemen toprak haline getirilmiş ama çok çamurlu yollarımız. Düzpelit Kızlarderesi bölgesi yine yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Orada Kızlarderesi'ndeki o keskin viraj kaldırılmış, güzel olmuş. Yani toprak geçişler bile fark ediyor. O farkı yaşayabiliyorsunuz. Kızlarderesi bölgesine tahmin ediyorum ki şu anki izlenimlere göre yol 2 metre bir yükselecek. Yani eski kot seviyesinden 2 metre kadar bir yükselecek gibi görünüyor. Bu bölgeyi kullanacak araçların bu yağışlı havalarda kullanmamaları önemli rica olur. Kamyon, otobüs gibi araçların özellikle böyle zamanlarda buraya kullanmamaları gerçekten önemli rica olunur. Taksi, küçük minibüs gibi araçlar buralardan geçebiliyor. Fakat dediğimiz gibi zaman zaman kısım olarak bekleyebiliyorsunuz. Yükleme, boşaltma, tahliye işlemlerinden dolayı dediğimiz gibi yol çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Baktığınızda görüntülere bakacaksınız. Ya hızlı dediniz, orada bir makine var 3 kamyon, burada bir makine var 3 kamyon. Mevsimsel olarak baktığımızda biz artık normal karşılıyoruz. Bizim için hızlı sayılır. Tahmin ediyoruz ki 2 yıl yaklaşık ortalama 2 yıl daha sürer diye düşünüyoruz. Çünkü Arnavutcuma ile Kışla arasındaki bölüm hala duruyor. Orada bir çalışma yok çünkü oralar bu mevsimde çamur olur. Yaz dönemi mutlaka beklenmekte. Ayrıca işte Yazıören'e giden alt geçit, yani köprü ya da tünel dediğimiz bölüme gittim. Oraya baktım, işte onun üzeri doldurduktan sonra Arnavutcuma bölümünde de o değişikliği görüp sizlere aktaracağız. İskenderli Köyü'nün geçişinde kayıtlarımızda, ileriki dönemdeki kayıtlarımızda görebilirsiniz. İşte böyle Devrek Ereğli yolu çalışmaları Kızlarderesi bölgesini, Hasbeyler bölgesini, Ortaköy'ün kısmı olarak bir bölümünü sizlere aktarmaya, sunmaya devam edeceğiz. Gelin siz o görüntüleri izlerken biz de sizlere Yerel Doğa 67 olarak sevgi ve saygılarımızı sunalım. Devrek Ereğli Karayolu çalışmalarının güzelliğiyle sizleri baş başa bırakalım. İyi seyirler dileyelim. Bir sonraki yapımda ve yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. 15 Nisan'dan sonra köy çekimleriyle, köylerin röportaj çekimleriyle yine biz Yerel Doğa 67'de olun. Hoşça kalın. Sevgi ve saygılarımızla tüm gurbetçilerimize selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Yarim senden ayrılalı hayli zaman oldu, gel gel. Bak gözümden akan yaşlar abu revan oldu, gel gel, oldu gel gel. Bak gözümden akan yaşa abu revan oldu, gel gel. Böyle mi olur küsüp gitmek, seni seveni terk etmek? Haram oldu yemek içmek, işim figan oldu, gel gel, oldu gel gel. Haram oldu yemek içmek, işim figan oldu, gel gel. Kul aşık eller varmaya, halinden Haber sormaya, yetiş namazın kılmaya. Seni seven öldü gel gel, öldü gel gel oy. Yetiş namazın kılmaya, seni seven öldü gel gel oy. Yetiş namazın kılmaya, seni seven öldü gel gel.